Herkese selamlar arkadaşlar, ben Lautar. E A F C yirmi altıda forvet kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde Şampiyonlar Ligi maçında açacaktım videoyu ama şöyle bir tweet gördüm. on yedi Nisan hem de doğum günümde böyle bir tweet atılmış. Profesyonelce düşünelim. Biliyoruz ki bu hafta İKAS Eyüpspor karşısında galip gelirsek Trendyol Süper Lig şampiyonu olacağız. Hem de bitime dört maç kala. beş maç kalmış Süper Lig'in bitmesine. Şampiyonlar Ligi'nde ne oldu arkadaşlar? Galatasaray balı devam ediyor. Biliyorsunuz son on altıda Newcastle United'la, çeyrek finalde Ajax'la eşleşmiştik. Arkadaşlar inanılmaz ama yarı finalde kimle eşleştik biliyor musunuz? Napoli ile. Bakın Real Madrid Paris Saint Germain maçı var. Yani ikisi de bizi çok rahat eleyebilir ama biz Napoli ile eşleştik. Napoli'yi eleme şansımız yüksek. Eleme şansımız var en azından. Yüksek demeyeyim. Napoli'yi elediğimiz anda tek maça kalıyor iş ve tek maçta her şey olabilir. O yüzden ben Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabileceğimize inancımı bayağı arttırdım. Eyüpspor'a karşı oynuyoruz. Kazanırsak Süper Lig'i de kazanacağız. Bilmiyorum Lautar acaba Ballon d'Or gelir mi ya? Bilmiyorum arkadaşlar.
E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız.
Haydi bakalım şampiyonluk maçına hoş geldiniz.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli.
Bu maçı simüle edecektim normalde ama edilmez.
Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz.
Şampiyonluk maçı simüle edilmez.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Yalnız bu nasıl bir göze alma?
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumcu koltuğunda olacak.
Lau Lautar.
Bugün konuk takım şampiyonluğunu ilan edebilir.
Zaniolo offside'mış.
Eyüpspor Galatasaray'la karşılaşıyor.
Bu nasıl bir parlaklık? Bu nasıl bir güneş?
Evet Özkan, bugün deplasman tribünlerinde farklı bir heyecan yaşanıyor.
Eyüpspor'un stadının kötülük.
Konuk takım şampiyonluğu garantileyebileceği bir maça çıkıyor.
Bu nasıl bir stat lan? Eyüp'ü ayıp etmişler.
Acaba bu mücadelenin sonunda zafere ulaşabilecekler mi?
<laughs> Şampiyonluğu Galatasaray bu statta mı kutlayacak gerçekten peki? Offside'daydık sanki.
Tehlikeli bir ara pas.
Değilmişiz. Ahmet Kutucu eski takımına karşı Gabriel Sara şampiyonluk ateşini yakıyor.
Gabriel Sara ve top ağlara gitti. Maçın ilk golü çok erken geldi.
Biz diyor en az üç dört farkla kazanacağız bugün.
Evet, gördüğünüz gibi yakın mesafeden net bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
İlk golde benden diyor. yedinci dakikada Gabriel Sara.
Eyüpspor santra yaparak maçı tekrar başlatıyor.
Gabi'nin golüyle Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
Rakipleri karşısında bir gol farkla mağlup durumdalar. Ağlara gidebilir.
Ah be!
Bu pozisyon az farkla kaçıyor ve farkı ikiye çıkarma şansını değerlendiremiyor.
Bayağı iyi vurdu biliyor musunuz? Uzaktan bir denemek istedim.
Bu topu ağlara gönderse rakibinin umutlarını iyice azaltacaktı.
Sen de abartma, onuncu dakikadayız daha.
Lütfen dikkat! yedi yaşlarında Deniz isimli bir erkek çocuk bulunmuştur. Ailesinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Şimdi top rakip oyuncuda.
Yine saçma sapan anonslar kaldığı yerden devam ediyor.
Oyunu okudu ve pas arasını yaptı.
Napoli'ye karşı oynamak heyecanlandırıyor şimdiden beni.
Güzel yere gönderdi. Kale önünde büyük tehlike.
Lau Lautar, Marcos Felipe.
Ve kaleci bu topa engel oluyor.
Bu kaleciyi beğendim ben bu arada gerçek hayatta da. Çok güzel kurtarışlar yapıyordu. Sonra izlemedim gerçi Eyüp'ün diğer maçlarını.
Emre Akbaba.
Eyüpspor taraftarı arkadaşlarımız varsa yorumlarda yazsın lütfen nasıl bir kaleci olduğunu.
Müdahale başarılı.
Ben bir iki büyük takımla olan maçlarında izledim.
Cesar Montes.
Çılgın böyle kurtarışları olan bir Ochoa tarzı. Öyle bir vibe vermişti bana. Nereden buldunuz Eyüpspor? Helal olsun ya. Berke'yi de sattılar.
Ahmet Kutucu.
Abi offside o ya.
Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. Ve yardımcı hakem offside'ı tespit ediyor.
Berke'yi Lille satıp böyle bir kaleci buldular. Berke'yi de bence ucuza sattılar. Berke daha fazla ederdi sanki.
Eyüpspor topu rakibe kaptırdı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Lautar harika bir pas.
Gabriel Sara vurursa gol olabilir.
Sara olmadı.
Rakibinin şutuna geçit vermedi. Yerinde müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Lautar bugün güzel paslar atıyor. Güzel oynuyor şu an, şu ana kadar.
İki takım da orta sahada topu bir türlü kontrol edemedi.
Şampiyonluk maçında oldukça istekli. İlk şampiyonluğunu yaşamaya çok yakın.
Kritik bir pas gönderiyor. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı.
Lautar! Kaleci Felipe topu yine kontrol ediyor.
Ampem,
Biri Sampem.
Kerem Demirbay, iyi bir müdahale.
Eski Galatasaraylı Kerem Demirbay topu kaptırdı.
Nefis bir ara top gönderiyor.
Lautar'dan harika bir ara pas.
Bu pas etkili olabilir.
Çok güzel paslaşmalar.
Topu çok iyi takip etti ve kurtardı.
Çok güzel bir organizasyon.
Kaleci yine kurtarıyor ve top bir şut gelir mi?
Son vuruş çok kaliteli değil. Ah!
Kaleci kalede değil.
Felipe! Ne yaptın Felipe?
Ve gol!
Ne yaptın Felipe?
Kalecinin büyük hatasını affetmiyor.
Seni övdüm ben. İnanılmaz bir hata. Lau Lautar'a golü hediye ediyor. Asist yapıyor adeta.
İşte golün tekrarı ekranlarınızda. Kalecinin unutmak isteyeceği bir pozisyon. Topu rakibine teslim etti ve hemen ardından ağlarında gördü.
Bakın. Attığı pasa bakın. Orada Lau Lautar var. Lautar da tertemiz dönmüş. Sakince, hiç heyecan yapmadan. otuz beşinci dakikada Sara'nın yaktığı ateşin üstüne bir odun da Lau Lautar atıyor.
Ve şimdi durum iki sıfır oldu. Yalçın Kayan, Kerem Demirbay, Eyüpspor top kaybı yapıyor.
Lau Lautar bugün tüm toplara araya giriyor.
Galatasaray kanatta boşluk yakaladı.
Sara.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ani bir fırsatta rakip kaleye ilerliyor.
Harika bir pas, harika. Hulment.
Ve fark üçe çıkıyor.
Hulment. üç sıfır.
Müthiş bir oyun sergiliyorlar. Müthiş.
Lautar'dan çok şık bir asist.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor.
Tertemiz.
Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor.
Sara, Lautar, Hulment.
Karşılığını da golle alıyor.
Yalçın Kayan.
O ne be?
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Ya ben var ya Şampiyonlar Ligi'nden başka bir şey düşünemiyorum şu an arkadaşlar.
Hakem ilk kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Şampiyonluk maçında üç sıfır öndeyiz ama aklım Napoli maçlarında. Napoli'yi eleyip Paris Saint-Germain Real Madrid eşleşmesinin galibiyle Şampiyonlar Ligi finali oynamak istiyorum.
Eyüpspor ikinci yarının başlama vuruşunu yapıyor.
Neden olmasın diyoruz. Gerçekte imkansız, oyunda imkanı var ve bu imkanı başarmak istiyoruz. Bu ihtimali gerçekleştirmek istiyoruz.
Kerem Demirbay.
Heyecanlıyız.
Ampem. Montes.
Fenerbahçe'nin on iki puan önünde ligde lider Galatasaray bugün şampiyonluğunu ilan edecek.
Havadan koşu yoluna doğru. Eyüpspor'dan top kaybı.
Eyüp'ü yendiği anda ki üç sıfır öndeler.
Topu çok kolay bir şekilde kaptırdı.
Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Ve bu karşı hücum fırsatı kayboluyor.
Ben bu arada üç sıfır önde Şampiyonlar Ligi yarı finali öncesi forvetimi alırım oyundan. Normalde gerçekçi olacağım. doksan dakikayı tamamlatmam yani.
Eyüpspor kanatta boşluk yakaladı. Hakem oyunu durduruyor.
elli altıncı dakikada Lau Lautar yerini Halil Dervişoğlu'na bırakıyor.
Eyüpspor serbest vuruş kullanacak.
dört sıfır, seksen birde de Şalay atmış. Ve şampiyon oluyoruz arkadaşlar. İlerleyelim hemen. Şampiyonluk tweetlerimizi atalım. Sahada her şeyimi ortaya koydum ama taraftarın benim adıma tezahürat yaptığını duymak hepsine değdi. Yahaya Dombo da heyecanlı <laughs> yazmış. Nesin sen? iki bin on bir Facebook yorumu bu. Bir büyük bir küçük harfle. İşte futbolun neden dünyanın en güzel oyunu olduğunu görüyorsunuz. Duygusal açıdan yorgun düştüm. <laughs> Peki. Hemen bu sefer kendimizi övelim ya. Sahaya bir hükmettim diyelim.
Menajerim güzel gidiyorsun diyor. Bir şampiyonlukla ilgili bir tweet falan atılsaydı keşke. Haftanın takımındayız. Türkiye Kupası. Türkiye Kupası'nı simüle edeceğim arkadaşlar ya. Elensek de umurumda olmayacak açıkçası. Şampiyon olmuşuz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Orada yorgun düşüp elenmiş olabiliriz diyecektim ki iki bir. Türkiye Kupası'nda da Başakşehir'le finale kaldık. Hemen tweetimizi atalım. Mütevazi olalım. Hemen ilerleyelim. Hemen antrenmanımızı simüle edelim arkadaşlar. Ligi zaten şampiyon bitirdik. Samsunspor maçı bir formaliteden ibaret bizim için. Hatta ben olsam Lau Lautar'ı oynatmam. Halil Dervişoğlu'nu oynatırım. Lautar, Ahmet Kutucu, Lautar ve Hülment'in golleriyle dört iki kazanıyoruz. Hemen ilerliyoruz. Ve geldik o ana. Şampiyonlar Ligi ilk maçına, yarı finalin ilk maçına. Rakip Napoli. Çok çok heyecanlı bir an. Haydi bakalım. Napoli'nin bence klasik forması karışır mı ki? Hadi şöyle olsunlar o zaman. Siyah formasıyla oyun oynasınlar. Başlayalım bakalım arkadaşlar. Yine Ahmet ve Şalai'yi gördü gözlerim. Süper Lig şampiyonu olduk. Türkiye Kupası'nda finale kaldık. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finaldeyiz.
E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız.
Rüya gibi bir sezon. İşte Okan Buruk.
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait.
Evimizde Napoli'yi konuk ediyoruz.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Şampiyonlar Ligi yarı finalinde.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Ne yapıp edip o finale kalmalıyız.
Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
Şansımızı denk görüyorum. yüzde elli elli görüyorum Napoli ile.
UEFA Şampiyonlar Ligi yarı finalinin birinci maçı müthiş bir coşkuyla başlıyor.
Bizden güçlü bir takım değil. Biz de onlardan çok güçlü bir takım değiliz. O yüzden
Takımların finalin kapısına kadar geldiği bu turda en iyi oyunlarını sergilemesi gerekiyor.
çok odaklı oynamam gerekiyor.
Galatasaray Napoli ile karşılaşıyor. E, kritik bir pozisyon ve bu top kalecinin kucağına gidiyor.
Çok garip bir şut çekti benim karakter. Kayarak vurdu. Nasıl oldu, niye oldu hiçbir fikrim yok.
Yine de okey vurduk. Kaleci kurtarışını yaptı. Hızlı başladık.
Şimdi Napoli'nin ilk on birine bakalım.
Asla yenilmememiz lazım.
Zambo Anguissa ve Stanislav Lobotka orta sahanın merkezinde.
Asla. Hani beraberlik bile istemiyorum.
İleri uçta Romelu Lukaku var.
Galibiyet istiyorum. Bir fark olsun, hiç önemli değil. Lukaku Lautar'a karşı iki farklı forvet. Birisi artık yaşının ilerleyen zamanlarında. Birisi henüz on sekiz yaşında.
Buongiorno.
on dokuz gerçi.
Lobotka.
İkinci sezonumuzu bitiriyoruz çünkü.
Alex Remiro.
Lütfen dikkat. Siyah renkli bir sırt çantası bulunmuştur.
Bu pasın geçmesini önlüyor.
Sahibinin ulaşmaya gelmesi rica olunur.
Artık saçmalıkta son nokta ya.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Hani cüzdan bulunmuştur saçmalığının.
McTominay.
Küçük bir çocuk bulunmuştur saçmalığının da üstüne siyah bir çanta bulunmuştur.
McTominay. Buongiorno.
Sahibinin müracaat etmesi filan diye anons yapıldı az önce.
Napoli lehine avantaj kararı geldi.
Şampiyonlar Ligi yarı finaline çıkıyor.
Yerinde bir müdahaleyle topu kapmayı başardı.
Tarihinde ilk kez Galatasaray ve siyah çanta sahibi aranıyor. <laughs> Lütfen siyah çanta sahibi ulaşsın yetkililere.
Buongiorno. Alex Remiro.
Eğer o siyah çanta sizse yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu yaptığınız ayıp. Çok güzel pas. Hadi Şalay. Ah be Şalay.
Ve çok büyük bir tehlikeyi önlüyor.
Ah be Roland. Çok heyecanlıyız. Çok.
Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor. Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı.
Ah be, tam vuracakken araya girdiler.
Brahim Diaz.
Ya Brahim Diaz'ın burada ne işi var ya?
Buongiorno.
Buongiorno da çok iyi bir defans. McTominay falan var.
Anguissa.
Anguissa var. Adamların kadrosu çok iyi.
Brahim Diaz.
Elenebiliriz şu an düşündüm de. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde elveda diyebiliriz sanki ama dememeliyiz ya.
Brahim Diaz. McTominay. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Ya gerçekte olsa şu kadrolarla Napoli bizi evire çevire eler.
Galatasaray kanatta boşluk yakaladı.
Offside olduğunu biliyorum.
Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor.
Hiç heyecanlanmadım farkındaysanız. Normal Galatasaray kadrosu olsaydı biz eleriz derdim. Ama Ahmet Kutucu'nun ve Şalay'ın kanat olduğu bir takımla gerçekçi olalım be arkadaşlar.
Buongiorno. Buongiorno.
Nereye eliyoruz? Sen Yunus'u, Sané'yi, Osimhen'i, Barış'ı, Uğurcan'ı satar ve yerlerine sadece Hulment'i bir transfer yaparsan, o da hiçbir bu sattıklarımızın hiçbirinin mevkisine değil ha.
Buongiorno. McTominay. Napoli topu rakibe kaptırıyor. İyi bir düşünce.
Lemina'yı kesip Lemina'nın yerine.
Aradan çok iyi bir top gönderiyor.
Bu offside değil. Bu offside değil.
Şimdi arkaya sarkıp topla buluştu.
Aa!
Karşı karşıya pozisyonda sert vurmayı denedi ama az farkla kaçırdı.
İnanılmaz! Sen bunu nasıl kaçırdın oğlum? Antonio Conte.
Mutlak bir gol fırsatıydı. Biraz daha sakin vurabilirdi.
Puanımız beş nokta dört şu an. İnanılmaz kötüyüz. Bu sezonun en kötü maçını çıkarıyoruz <laughs> puanlamaya göre. Abi onu nasıl kaçırdım ben? Vallahi her zamanki gibi vurdum.
Lobotka.
Hiçbir değişiklik yapmadım.
Normalde olsa kaçırmaz onu ya. Oyun ayarlıyor bunları, ben eminim. Çok güzel pas.
Şimdi bu topa yetişebilir.
Şalay hadi oğlum ya.
Gabriel Sara'ya doğru gönderdi.
Ah be, ters ayağımızla çok iyi vuramadık.
Çok iyi kurtardı. Müdahale etti fakat tehlike sürüyor.
Kötü bir şut. İlk yarı bitiyor.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Sakin ol Lautar. Toparlayacağız.
Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda son derece durgun bir mücadele izlemiştik. Bakalım ikinci yarıda maçın heyecanı artacak mı?
Biraz odaklanmak istiyorum maça.
Ahmet Kutucu. Gabriel Sara. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir.
Aradan istedim de aradan geçiremedi bizimkiler.
Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Galatasaray topu kaptırdı.
O nasıl bir pas? Kime o pas?
Galatasaray'dan bir top kaybı daha.
Niye benim istediğim yöne atmadın da böyle bir saçmalık yaptın sevgili Lau Lautar? Sinirlendim.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Abi bu nasıl bir şut?
Çok net bir pozisyondan yararlanamadı.
Asla böyle vurmuyorum ben ya.
Kaleci rahat bir kurtarış yaptı.
Oyun var ya, sapıttı şu an.
Kalede büyük tehlike yarattı ama sonunu iyi getiremedi.
Bu maçtan sonra kapatacağım. Başka bir gün devam edeceğim ikinci yarı final maçına sanırım.
Brahim Diaz. Buongiorno.
Yani hiç saçma sapan şeyler yapıyor. Beni sinirlendirdi şu an. Biz nasıl finale çıkacağız böyle saçmalıklar yaparsa?
Torreira. Hulment.
Ya Hulment ya.
Galatasaray'dan top kaybı.
Orada Torreira vermedi pası bana saçma bir şekilde. Geri döndü. Hulment vermeye çalıştı. Çok güzel pas attık. Hadi oğlum. Yapıştır oğlum.
Gabriel Sara.
Gabriel Sara helal olsun sana.
Ve top ağlara gidiyor. Yarı finalin ilk golünü atarak büyük avantaj elde ediyorlar.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Çok güzel gol. on üçüncü maçında Şampiyonlar Ligi'nde altıncı golünü atıyor. Ahmet Kutucu Zaniolo'ya bıraktı yerine.
Santra'yla oyun yeniden başlıyor. Napoli bir gol farkla yenik durumda. Miguel Gutierrez. Lobotka. Etkili bir müdahale geliyor.
Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Şimdi savunmanın dikkatli olması lazım. Müthiş bir fırsat.
Lan ne yapıyorsun?
Alex Remiro son derece rahat kurtardı.
Aa arkadaşlar şaka mı bu? Benim tuşum mu bozuldu? Kafayı yiyeceğim şu an. Kafayı yiyeceğim.
Ve top dışarıda.
Abi
Bir oyuncu
Taç atışını Napoli
bastım böyle.
çıkan oyuncu on altı numara Yelert.
kullanacak. Şimdi iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği
Oyuna giren oyuncu
Hani tuşa sadece tık diye dokunsan bile o kadar
kararı geliyor.
İlk konuk
yavaş vurmaz.
Pas verebileceği takım arkadaşları var.
takımda bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu
Rakibin yakaladığı hücum fırsatını
İnanılmaz.
dokuz numara Anguissa.
engellemeyi başardılar.
Giren oyuncu on bir numara Kevin De Bruyne.
De Bruyne girdi oyuna.
Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz.
Kariyerinin sonunda Napoli'yi tercih etti biliyorsunuz.
Lobotka zamanında müdahaleyle topu rakibinden aldı. İyi bir pas düşündü. Bir şut gelir mi?
Bak şimdi de hayvan gibi güzel vurduk ve gol attık.
Ve top ağlara gitti.
Şaka mı bu oyun?
Galatasaray attı. Fark ikiye çıktı.
Bu golü nasıl atabiliyorsun sen Lautar? Sabahtan beri kaçırdıklarından sonra bunu atamaman lazımdı.
Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Harika bir gol, harika.
Evet, gole yeniden bakıyoruz. Aslında kalecinin önemli bir çabası var ve topa da dokunmuş ama bu dokunuş yeterli olmamış.
Ve ters ayağıyla, sol ayağıyla atmış. Az önce ana ayağıyla kaçırdığı şuttan sonra şu gole bir bakın ya. Şaka gibi bir oyun. Helal olsun sana Gabriel Sara.
Şimdi skor iki sıfır.
Galatasaray'ın golü.
Lau Lautar. Pası bıraktı Şalay'e.
Hulment. Torreira.
iki sıfır gayet güzel deplasmana gitmek için.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kaleyi düşünecek mi? Ceza sahasında topu rakipten alıyor.
Sakinim. Sinirlenmeyeceğim. Relax. Olabilir. Futbolda var böyle şeyler. <laughs>
Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika. Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler. Ara pasın hızı ideal. Aradan görmek istedi ama offside bayrağı kalktı.
Offside, offside.
Düşünce de uygulamada yerindeydi fakat neredeyse burun farkıyla ofsaytta kaldı.
Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Devrenin sonuna en az iki dakika ilave.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. Maça iki dakika ekleniyor.
iki dakika eklendi. Günay ne yapıyorsun? iki sıfır harika bir skor.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Mükemmel bir gün, mükemmel.
Galatasaray ilk karşılaşmada avantajlı skoru elde ediyor.
Önce Süper Lig şampiyonu olduk. Sonra Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Napoli'yi iki sıfırla devirdik.
Bir maç daha oynayacak olsalar da bu karşılaşmada yakaladıkları iki gollük farkla final şanslarını iyice arttırdılar diyebiliriz.
Finale çok yakınız. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna yakınız. İnanıyorum ben. Finalde o Real Madrid ya da Paris Saint-Germain hangisi gelirse onu da devireceğiz.
Fakat ikinci maçta bu skora güvenerek değil de korumaya çalışarak oynamaları önemli.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoyu merakla bekleyin. Heyecanla bekleyin. Ben öyleyim çünkü çok heyecanlıyım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.